Abi. Abi. Yer yok, yer yok. Ek- A- Abi. Şimdi bak. İki tane kablo var. Biri H D M I, öbürü de başka bir kart. Öbürü bu ana ekran için. Ana ekran için, ana ekran. Ö- Onun ilk, biri H D M I, öbürü ne? DualShock mu? DisplayPort, aynen. DisplayPort ve H D M I ekran kartına bağlı. De. Ha gösterim dur. Bak.
Bak.
Bakça.
Bakça.
Örümceğe bakın.
Örümceğe bakın.
Ha.
Hı.
De.
De.
Abi ne yapacağız ya?
Abi ne yapacağız ya? Kimse yok ki. Oğlum o kadar büyük değil lan. Zoomladığım için büyük gözüktü. De. <clears throat> Biggs gitti. Biggs video çekimine gitti. Kimse yok. Stüdyo bizde sadece. Ça bakın bak bak. Dur bak. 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 Bunların ikisi anakartın kabloları. De. Nasıl görmüyorsunuz oğlum? Görmüyorsunuz mu şu iki kabloyu ya? O kim la? Biri kapıya mı vurdu? Yo. Ha, D P D gelmiş, orderci gelmiş.
Ça. Bakın bu iki kablo, bu ikisi bak şu ikisi bir iki. Bunların ikisi ana ekranın. Biri DisplayPort, biri H D M I. De. İkisi de ana ekrana bağlı. De. Bunlar şeye bağlı. H D M I'yi çıkarayım mı? Niye bir monitöre iki tane kablo taktın? Abi benim ana ekranıma... Aa, sıkıntı ondan. Biz evde sadece DisplayPort'u takmıştık. Sadece DisplayPort yetiyor değil mi? H D M I'yi çıkarıyorum o zaman. H D M I'yi çıkarıyorum o zaman, dur. H D M I bu mu?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Hangisiydi H D M I?
Sen bütün oyunları oynuyorsun, bir tek FIFA'da sorun oluyor. Dün sen oyuna giremiyorken elli yayıncı oyundaydı.
Aa, ekran gitmedi.
Sen nete Wi-Fi'den bağ.
Abi o yüzden bilgisayar sıkıntı yaşıyormuş ça. Vay amına koyayım lan. <clears throat> Şimdi bu ekranın H D M I kablosu anakarta bağlı. Onda sıkıntı yok değil mi? E, e, ekran ka-, şey, graphics karta bağlı değil. Anakarta bağlı. Ha? Onu da değiştir. O hangisiydi ki? Hangi kabloydu amına koyayım?
Senin kafatasını sikiyim abi.
Tamam abi. Ha burada. Bunu oraya bağlayayım değil mi? Bağladım. Tamam. Şimdi düzeldi abi bilgisayar. O yüzden öyle yapıyormuş abi ya. Çünkü biz iki kart, iki, iki, iki kablo bağlamışız. FIFA dene.
Abi gene gitmesin bilgisayar ya. Gitmez mi? YouTube T R. YouTube T R ne abi? Dur. Şeye geçecek bilgisayara.
Abi hallettik ya. Abi. <clears throat> Kafamı sikim ya. E, ekranı iki tane kablo bağlamışım. O yüzden öyle yapıyormuş. De. Kamı düzelt. Neyini düzelttim oğlum? Kamın neyi var? Kameranın neyi var oğlum? Abi. <clears throat> Bir daha. Bir daha. Bu, bu amına kodum bilgisayarında FIFA'ya girersem cümle alem benim götümü siksin amına koyayım, tamam. De. De. FIFA'yı yapan da kuran FIFA'nın Allah belasını versin böyle oyunun. De. Orospu evlatları. Sizin yapacağınız oyunu sikim. Anası sikişmiş orospu çocukları. De. De.